Herkese merhabalar. EBOB EKOK'la ilgili biraz bakış açısı kazanacağımız, yorum yapmayı gerektiren soru çözümleri yapacağım. Ee, şimdi bakalım mesela A ve B pozitif tam sayılar. Demiş ki EBOB A B, bunu kırmızıyla göstereyim. A ile B'nin EBOB'u A ile iki B'nin EBOB'una eşitmiş. Mesela buradan nasıl bir sonuç çıkartılabilir? Düşünelim. Yani diyor ki B'yi iki ile çarpmama rağmen B'yi iki ile çarpmama rağmen A B sayılarının EBOB'ları değişmemiş. Nasıl bir sonuç çıkarabilir? Düşünmenizi istiyorum. Şöyle de düşünebilirsin. Hani biz ne diyorduk? Sayıların EBOB'ları x olsa A ile B'nin EBOB'u x olsun. Değil mi? Biri m katı, biri de n katı. Buradaki m ile n aralarında asal diyorduk. A ile iki B'nin de EBOB'ları gene aynı sayıymış. Yani gene x'miş, gene x'miş. Öyle değil mi? E şimdi A sayısı x çarpı m idi zaten. iki B sayısı da x çarpı n olmalı. E B sayısı x çarpı n olduğu için iki B sayısı x çarpı iki n olmalı. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkıyor mesela. M ile n aralarında asaldı ya. M ile iki N de aralarında asal. Demek ki O B E B'in kaç katı olduğu sorusunun cevabında şu M'nin çift olmadığı böyle bir sonuç çıktı mesela. Başka nasıl bir sonuç çıkar? Mesela A sayısı çift midir? EBOB'ları bunların çift midir? Böyle sonuçlar çıkar mı? Bakın şöyle bir sonuç çıkar mesela. A sayısında da B sayısında da şunu unutarak konuşuyorum şu an. Hani bunu kenarda tuttum. iki üzeri bir şeyler var diyelim. Tabi illa çift olmak zorunda değiller. M ve N doğal sayı olsun. Yandaki sağ taraftaki M ve N'den farklı bu. Bakın. A'da iki üzeri M, B'de de iki üzeri N olsun. Yanında başka çarpanlar da olabilir. Yani M ve N sıfır da olabilir. Yani asal çarpanın ayrılmış şekli değil bu A ve B'nin. Diyor ki bakın B'yi iki ile çarptığımda EBOB artmıyor. EBOB değişmiyor. Değil mi? O zaman şöyle bir sonuca varırız. Bakın N M'den büyük ya da eşit olmalı. Bakın.
Yani şu demek bu. Ya A'da da B'de de iki yok. O nedenle EBOB'larında da yok. B'yi iki ile çarptığında bir şey değişmeyecek. iki diye bir çarpan gelmeyecek, ortak bir çarpan. Ya da ya da ikisinde de mesela iki üzeri bir var. İkisinde de iki üzeri iki var. Mesela düşünsene, A'da iki üzeri iki var diyelim çarpan olarak. B'de de iki üzeri iki var diyelim. EBOB'larında da iki üzeri iki olur, öyle değil mi? Ama iki B dediğinde bu iki üzeri üçe dönüşecek. Ama EBOB'ları gene değişmeyecek. Çünkü A'da iki üzeri üç yok ki. Gene iki üzeri iki olacak ortak e, bölen olarak. İki asalı için konuşuyorum. Zaten üç, dört, üç ve beş için bir şey diyemem başka asallar için. Böyle bir bilgi verildiğinde. Böyle bir sonuç çıkartamam yani. Peki büyük nasıl olur? Şöyle olabilir. Mesela A sayısında iki üzeri atıyorum üç vardır. B'de iki üzeri beş vardır. Atıyorum şu an. O zaman EBOB'larında bunların ne olur? iki üzeri üç olur. Ama B'yi ikiye çarptığında burası iki üzeri altıya dönüşse bile EBOB'larında gene iki üzeri üç olur. Çünkü ortak en büyük asal değil mi? Üssü en küçük, küçük olan alıyorum ortak asallardan. Yani iki üzeri en büyük bunlara bölebilecek iki üzeri üç ile karşılaşabilirim. Yani çıkarılacak sonuç şu aslında böyle bir bilgide. B'de A ile aynı ya da daha fazla iki var. Aynı da olabilir. Mesela B sayısı çifttir sonucu çıkartamam. A çifttir sonucu çıkartamam ama e, B'de en az bir tane daha fazla iki var sonucu çıkartabilirim. Yani. Peki alttakine bakalım. Şurası da oraya taştığı için burayı sileyim. Alttakine bakalım. Demişim ki demişim ki ekok A ile B, ekok A ile iki B. Yani A ile B'nin ekokuyla B'yi iki ile çarpmama rağmen elde ettiğim sayının ekoku aynıymış yani. Yani buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Gene iki asalı üzerinden ilerleyelim. Hani A'da da B'de de gene bu M ve N için konuşuyorum. Yani doğal sayı olsun M ve N. Bu asal çarpanlar hali değil. Belki de ikisi de iki yok. Hani öyle diyelim. Şimdi B'yi iki ile çarpmama rağmen ekok değişmemiş. Bakın. B'yi iki ile çarpmama rağmen ekok değişmemiş. Şimdi mesela A'da iki hiç olmasaydı, B'de de iki hiç olmasaydı, ekoklarında da iki diye bir çarpan olmazdı. Ama B'yi iki ile çarpınca bu iki üzeri bire dönüşeceği için bunların ekoklarında bir iki çarpanı gelirdi. Yani ikisi de iki yok diyemem. Peki yok diyemedik ama ikisi de iki aynıdır diyebilir miyim acaba? Mesela ikisi de iki üzeri iki var diyelim. Ekoklarında da ne olur? iki üzeri iki olur. Ama B'yi ikiye çarpınca iki üzeri üçe dönüşecek. Ekoklarında iki üzeri üç olacak. Ha, demek ki aynı sayıda iki var diyemiyorum ikisinde de. Bakın.
A'da daha fazla iki olmalı. Sonucu çıkar buradan. Ne demek o? Mesela A sayısı diyelim ki iki üzeri üç var, işte üç üzeri bir var. B sayısı da mesela iki üzeri bir var, üç üzeri dört var. Bunların ekoklarını düşün. Ekokları ne olur? iki üzeri üç, üç üzeri dört. B'yi ikiye çarpsam ne değişir ki? Şurası iki üzeri iki olacak. Ekokta gene iki üzeri üçü alacağım. Yani A da B'den daha fazla iki olmalı ki B'yi iki ile çarpmana rağmen daha A'daki ikilerin üstünü geçememiş gibi bir sonuç çıkar. Mesela buradan soru türetilebilir. Ee, tam bu tip değil ama mesela şöyle bir soru türettim. Hatta yazmıştım. Şöyle bir çözümünü yapalım. Mesela nasıl bir soru oldu bakalım. A, B pozitif tam sayılar demişim. Demişim ki bakınız A kare ile B'nin E B O B'u üç katıymış A ile B'nin E B O B'unun. Hadi buyurun yani. Şimdi şunu söyleyebilirim. Bir kere, bir kere A kare ile B'nin E B O B'unda bir üç çarpanı var. Yani A kare ile B'nin ikisini de bölüyor üç. Demek ki B'de üç var. En azından bir tane var değil mi? üç üzeri bir şey yazamıyorum şu an. İşte A karede de üç var. İyi de A bir tam sayı. A'nın karesinde üç varsa A'da da üç var. Bakın ikisi de üç var. E şimdi düşünmeye çalışalım mesela. Diyelim ki ikisinde de birer tane üç olsun. Bakın ikisinde de birer tane üç olsun. Bunlara üç üzeri bir var, bunlara üç üzeri bir var. Bakın diğer asallarla ilgisi yok buradaki problemin. Şimdi E B O B'da ne geliyor? E B O B'da bir tane üç geliyor. Doğru mu? İkisini de bölen en büyük üç için bakarsam üç üzeri bir var. Ama A kare yaptığımda, şimdi B böyle dursun. Tamam, B'de üç üzeri bir var. A'nın karesi yaptığımda üç üzeri iki gelecek değil mi? Bu sefer E B O B'ları ne olacak? E B O B'ları değişmedi, gene üç üzeri bir oldu. Demek ki böyle bir şey olamaz. Yani A'nın karesi yaptırdığımda ortak bölen, üç için konuşuyorum. Ortak bölen üç katına çıkmalı. En büyük ortak bölen. O zaman ikisi de üç üzeri bir var diyemiyorum yani. Bakın. Ne diyebilirim peki? B'de daha fazla üç olmalı. Bilmiyorum hani gözünüzde canlanıyor ama mesela B'de üçün karesi olsa E B O B'larında bunların ne olacak? üç üzeri bir olacak. Doğru mu? Eğer ki A kare yaparsam burayı ben, A kare yaparsam üçün karesi bıdı bıdı diye gideceği için, üçün karesi bıdı bıdı diye gideceği için aa, E B O B'ları bu sefer neye çıktı bakınız? üçün karesine çıktı. üçün karesi ikisini de bölüyor çünkü. Evet bak şu an uyudu mesela. Hani A'da üç üzeri bir, B'de üç üzeri iki olunca oldu mesela. Peki A'da üç üzeri bir, B'de üç üzeri üç olsa. Bakın A'da üç üzeri bir, B'de üç üzeri üç olsa. A kare yaptığımda ne oluyor? üç üzeri iki ile başladığı için evet, E B O B üç katına çıktı mesela. Şurada E B O B üç iken değil mi? Burada E B O B ne oldu? dokuz oldu. üç katına çıktı. Fakat altta bir şey daha verilmiş. A küp B yaptığımda da E, A kare B'ninkiyle aynı oluyormuş. İyi de ben A küp yaptığımda burada şöyle bir şey oluyor bakın. üç üzeri üç oluyor. Değil mi? A'yı üç üzeri bir almıştım. O zaman e, B ile B ile A karenin EBOB'u dokuzdu ya. B ile A küpün EBOB'u bu sefer yirmi yediye yükseldi. O da üç katına çıktı. Bakın bu eşitlik olmadı bu sefer. Bu eşitlik olmadı. Demek ki A ile B'nin üçlerinin üstleri farkı da öyle çok fazla olmamalı. Mesela iki olduğu zaman burada patladı. Şunda olabiliyor mesela. B'de bu olsa, A'da bu olsa mesela. Diyelim ki bu B sayısı için konuşuyorum. Bunda A sayısı için konuşuyorum. Ne oldu OBEP'leri? üç üzeri üç oldu. A kare yaptığımda üç üzeri altı olacak, değil mi? A kare yaptığımda üç üzeri altı olacak. Zaten direkt patladı. Bakın bir kere A'nın A'nın üssü üç üzeri bir olmalı zaten. Aksi halde karesini aldığımda, yani burada üç üzeri bir ya, karesini aldığımda üç üzeri iki, bakın üç katına çıkıyor. Ama üç üzeri iki ise karesini aldığımda dokuz katına çıkıyor. Yani B'deki üç çok fazlaysa, üç üzeri üçten de fazlaysa mesela. Yani çok karışık hakikaten. Umarım anlaşılabiliyordur yani. Ben de şimdi anlaşılsın diye sayı vererek göstermeye çalışıyorum ama daldım. Yani yanımda bir öğrenci var gibi hakikaten dinliyor beni gibi anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Oldukça karışık. Yani deneyerek sen de görebilirsin. Bakın hani A ve B için, A ve B için mesela A'da diyelim ki üç üzeri iki var. B'de üç üzeri üç var. Tamam, şunu sağlıyor mesela. Çünkü e, OBEP'leri şu an üç üzeri iki ama A'nın karesi alınca OBEP'leri üç üzeri üç oluyor. Ama A üzeri ne yaptım bu sefer ben? E, A küp yaptım. üç üzeri altı oldu. OBEP'leri gene üç üzeri üç. Bakın bu sağladı mesela. Ama B'de üç üzeri dört olsaydı bakın şurası bozulacaktı. Çünkü bu da üç üzeri dört. Yani arada bir fark olmalı. Üçlerin üstleri olarak. Onu söylemeye çalışıyorum. O zaman EBOB'ları dokuzun katıdır cümlesi, önermesi doğru olmuyor. Çünkü şu sağlıyordu zaten hatırlarsanız. Değil mi? Şurası zaten sağlıyordu. Küpünü aldığımda da üçün küpü gelecek. Gene A kare, e, A kare B ile EBOB'ları aynı gelecek. Yani bu doğru değil. B bölü A sayısı dokuzun katıdır da doğru değil. Ama A çarpı B dokuzun katıdır. X'leri üç çarpan olduğu için doğrudur gibi, kesinlik sorusu olduğu için sadece bu doğrudur gibi bir yargıya varıyorum ama hani düşünmesi hakikaten çok zor bir EBOB EKOK sorusu oldu yani. Umarım ben de hani dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım, anlaşılmıştır. Şimdi bu zorlukları biraz aşalım. Biraz daha düz bir EBOB EKOK sorusu. Mesela bununla da başlayabilirdim ama e, bunu aşağıya koydum, biraz daha ekledim. Şimdi A ile B pozitif tam sayılar. Ekokları A'nın on iki, B'nin on beş katıymış. Bakın.
Bir kere şuradan başlamak çok daha mantıklı. Ne yazabilirim? üçe bölersem dört a eşittir beş b değil mi? O zaman a sayısına beşin katı beş x diyeyim. B sayısına da ne diyeyim? dört x diyeyim. Bakın ve şuradan her şeyi yaz. Bunların O B E P'leri ne oldu? O B E P'leri ne oldu? Soruda O B E P geçmiyor ama yazalım x. OKEK'leri ne oldu? yirmi x yaptı bakın. Değil mi? OKEK'leri. E şimdi şuraya yazalım mesela. Neymiş? OKEK'leri yirmi x'miş yani. Hmm. Tabii A'nın da on iki katı olmadı değil mi? Orası nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi A ile B'nin çarpımı, A ile B'nin çarpımı ne oluyor A ile B'nin çarpımı? beş x çarpı dört x değil mi? Eşitmiş, eşitmiş. yirmi tane, yirmi tane A ile B'nin toplamı yani dokuz x. Hemen şu x'leri götürüyorum. dört ile beş de yirmi yapıyor. X de dokuz geliyor. Yani bunun O B E P'leri de dokuz geldi. Yani sayılardan bir tanesi kırk beş, bir tanesi de ne yaptı? otuz altı yaptı. Herhalde şunu değiştireceğim ya. Ben orada başka bir şey düşünerek yazmış olabilirim en başında. Şöyle bir düzelteyim. Bak ne düşündüm ben de hatırlamıyorum. Yani vakit buldukça hep yazmaya çalışıyorum tabii de. A'nın evet dört katı diyeyim şuraya. Buraya da beş katı diyeyim. Yani sadeleşmiş hallerini yazmış olayım. Diğeri zaten anlamlı değil. Niye öyle yazdım ben de bilmiyorum. Ne geliyor bakın? Sayıların farkı da o zaman direkt dokuz geliyor. Şu haliyle doğru çözüm oldu. Bir alttaki. Ha bakın burası önemli. Hatta ben gene videonun sonunda bir tane soru bırakacağım. Şurada. Şu an ben de çözmedim ama aklımda fikir var en azından. Şimdi iki sayının ekoklarını verdiğinde aralarında asal falan demiyoruz tabii. ikinin kübü çarpı üçün karesiymiş. A B ikilileri kaç tanedir? Şimdi bakın birinci öncülün çözümü için şu yapılabilir. Şimdi ee, ben şöyle gösteriyordum bunu öğrenciye. Şimdi ikisinde, ikisinden bir tanesinde bunu iki üzeri üç için önce bir yapalım. A'da iki üzeri üç bulunsun. Yani birinde bulunmalı zaten. Ekokta olacak çünkü. B'de ne olabilir bakın? iki üzeri iki, iki üzeri bir, iki üzeri sıfır. Böyle eşleyebilirim yani. üç ihtimal burada geldi. Bir de bunun tam tersi var. B'de iki üzeri üç bulunsaydı. A'da iki üzeri iki, iki üzeri bir, iki üzeri sıfır bulunabilir. üç durum da burada var. Ya da ikisi de iki üzeri üç bulunabilir. Yani totalde yedi tane durum oluyor ki bu yedi durum aslında şu üç ya bakınız. Burada üç durum geliyor. Bir tane daha üç durum geliyor. Yani iki katı. Bir de ikisinin de iki üzeri üç olduğu. Yani iki katının bir fazlası durum geliyor. yedi tane durum geliyor diyelim. Aynı şeyi üçün karesi için yaparsak A ve B için.
üçün karesi diyelim. Burada üç üzeri bir, üç üzeri sıfır. Tam tersi üçün karesini buraya alayım. üç üzeri bir, üç üzeri sıfır. Bakın iki durum orada, iki durum orada. Yani şuradaki kadar durum geliyor iki defa. Bir de x üzeri üçün karesi olabilir deyip beş durum da burada geliyor. Yani topla, totalde otuz beş tane durum geliyor diyebiliriz. Bakın ben bunu da yıllarca zaten böyle göstermeye çalıştım. Öğrenci de anlıyor, anlaşılıyor. Fakat dün e, İstanbul'da Marmara Üniversitesi'ndeki öğretim görevlisi bizim Enes kardeşim, Enes Üstadım, Enes Tüfekçi ile konuşurken o e, bir yöntem daha gösterdi ki süper hakikaten. Şöyle de gösterilebiliyor bu. Şimdi A'da veya B'de iki üzeri üçün bulunması gerekiyor ya bakın. ikinin üçüncü kuvvetinden aşağı inerek kuvvetlerini yazdım. üçün de gene karesinden aşağı inerek kuvvetlerini yazdım. Bakın A için bunlardan birini seçeceğim diyelim. Ben kaç durum var? dört durum var. Ki bu dört durumda aslında şunun bir fazlası geliyor bakın. Yani n olsa n artı bir. E B için de tabii gene dört durum var. Öyle değil mi? Yani totalde kaç durum oluyor? on altı durum oluyor. Fakat ikisinden bir tanesi de ikinin kübünü seçmek zorunda kaldığım için ben bu on altı durumlardan, durumdan bazılarını eleyeceğim. Nedir o eleyeceklerim? İkisinde de ikinin kübünü seçmediğim durumu eleyeceğim. O da alttakilerden seçtiysem ikisinde de o da nedir? üç durum üç durum dokuz. Yani yedi tane durum kalıyor bakın. Hani şuradaki yediyi bu şekilde de gösterebiliyorum aslında. Yani bu sayı üç ya. dördün karesi eksi üçün karesi ya da üç ile bir fazlasının toplaması, kare farkı geliyor. Aynı şey burada da gene geçerli. Bakın A için üç, B için üç, yani toplam dokuz durum var. Fakat ya hiç bunu almadıysam diye düşünüp iki durum iki durum dört durumu da çıkartıyorum. beş tane durum var. İşte bunları çarpıyorum, otuz beş durum diye gösterebiliyorum. Bakın bunun çözümü böyleydi. Yani bu sorunun cevabı otuz beş. Bazen bu sorularda şöyle bir şey soruluyor. A küçük B biçiminde diyor. Burada da şu yapılır. Bakın bu otuz beş durumun, otuz beş durumun bir tanesinde A ile B eşit. Yani ekokları yetmiş iki ya, bu sayı yetmiş iki. yetmiş iki ile yetmiş ikinin ekoku yetmiş iki. İkisinin eşit olduğu tek durum var. Geriye kalan otuz dört durumunsa bakın yarısında A B'den büyük, yarısında da B A'dan büyüktür. Yani bu sorunun cevabı da on yedidir denebilir. Biraz tutayım bakın, izleyebilirsiniz çözümü. Sonra şöyle bir soruyu da bıraktım. A bırakıyorum daha doğrusu. Daha bırakmadım. Birazdan bırakacağım. A, B ve C pozitif tam sayılardır. Ekokları yetmiş iki. Buna göre A küçük B küçük C koşulunu sağlayan A, B, C tam sayı üçleri kaç tanedir? Yani umarım e, yine fikir, yorum kazandıran bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.